Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video içeriğiyle daha karşınızdayım. Bugün size ne anlatacağım? Bugün Huawei, Huawei, Huawei. Bunu zaten çok söyleyebildiğimi düşünmüyorum. Huawei G T üç Pro deneyimlerimi size aktaracağım. Çok eski bir saat değil, çok yeni bir saat de olmamasına karşın ben deneyimlerimi size aktarmak istediğim için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle başlayayım. İlk önce karşıma fiyatı var. Ben bunu, bu modelini, bunu biliyorsunuz titanyum grisi modeli var. Titanyum grisi modeli yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Maşallah var ama titanyum modelinin içinde sanırım e, hem titanyum kayışı var, kordonu var, hem de <coughs> iki tane daha farklı kayışı çıkıyor içinden ama diğer saat özelliği aynı ama sadece tabii ki titanyum kordonu önemli bir özellik. Yani e, titanyum kordonun titanyum olmasının dışında şöyle bir güzelliği var. E, iş, e, yani business bir insansınız, böyle iş yeri sahibi, böyle nasıl söyleyeyim uzman, kıdemli uzman, bankacı, e, firma sahibi bir insansanız dolayısıyla bir metal kordona sahip olmanız sizin için ideal oluyor. Ama benim gibi böyle bir e, nasıl söyleyeyim size idare anlamlı bir görevdeyseniz böyle renkli giyinip böyle renkli kordonlarda takabilme şansı sahipsiniz. O yüzden ben ona çok takılmadığım için bu versiyonu almıştım. Bayağı bir zaman önce. Benim aldığım versiyon yani e, titanyum olmayan bir versiyon, siyah normal kayış çıkan versiyonda e, kırk altı milimlikten bahsediyorum tabii ki, beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Şimdi beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Ben bunu dört bin sekiz yüz liraya mı e, dört bin dokuz yüz liraya mı almıştım hatırlamıyorum ama ikisinden bir tanesi. Yani çok fazla fiyat artmamış. bin lira neredeyse üstüne zam gelmiş bu saatin. Bu saatin markası Apple olsaydı ki Apple'daki bunun karşılığı, gerçi Apple Ultra Watch'un eşleniği Huawei'de çıktı. Ee, ama hani G, yani G T üç Pro da çok fazla Apple Ultra'dan aşağı kalır yanı, yanı yok diyelim. Ee, ya şöyle söyleyeyim, birkaç özellik tabii ki daha fazla Apple'ın ama Apple yirmi yedi bin liraya satıyor. Bu hani bunun en dolu modeli yedi bin lira kardeşim. Yani taş çatlasa yedi bin liraya satılan bir saat bu. Şöyle söyleyeyim, deneyimlerimi size aktarmam gerekirse bu saat beni hiç yarı yolda bırakmadı. Ben e, Apple kullanan, e, iOS kullanan bir e, insanım, bir kişiyim.
Ve Apple saatim hiç olmadı. Apple saati de tercih etmedim. Neden? Herkesin nedeni aynı aslına bakarsanız. Apple saati neden tercih etmedim? Arkadaş şarjı çok az gidiyor. Bataryasının süresi çok az. Yani her dakika ben bunu, her dakika olmasa da tabii çok böyle dramatize etmeyeyim. Her böyle gün ya da e, maksimum her şeyi kapatırsam belki bir buçuk iki gün gitmiyor, bir buçuk gün gitsin diye düşünelim. E ben bunu altı yedi gün, yani bir hafta hangi gün önce sağ şey koyduğumu hatırlamıyorum ya. Bataryasını doldurduğumu, şarjına koyduğumu hatırlamıyorum. Dolayısıyla uyum anlamında da ikisi çok güzel uyumlular e, Apple'la. Bu arada onda hani birçok video vardır gerçi bunu öğrendiğiniz ama ben kendi deneyimlerimi aktarırken size bunu da belirtmiş olayım. Gerçekten yüzde yüze yakın bir uyumu var. Kopmuyor mu? Kopuyor. Uzaklaştığınız zaman telefondan kopuyor ama Apple'da da bu aynısı geçerli. Bunda da geçerli ama e, senkron bozukluğunu çok ben hissetmiyorum. Arada bir de olsa senkronu kopuyor ve e, Huawei'nin, daha doğrusu G T üç Pro'nun e, şeyine, uygulamasına girmeniz lazım. Uygulamadan tekrar bir aktive etmeniz lazım. O da en fazla yarım dakikanızı alıyor ama e, full kopmuyor diyebilirim. Yani yüzde doksan dokuz kopmuyor en azından, öyle söyleyeyim. Yani beş bin dokuz yüz doksan dokuz liralık bir fiyata e, benim bütün bildirimlerim açık. beş altı yani bütün özelliklerim açık. E, sürekli açık ekranda kullanıyorum. Şu an gördüğünüz sürekli açık ekranda zaten. E, dolayısıyla full time kullanıyorum ve karşılığında bana beş altı günlük, e, yedi gününe varabilecek şekilde de bana özelliklerini koruyor ve kullandırtırıyor. E, bir de ben çok bildirim gelen, hani WhatsApp konuşmaları çok olan, grup konuşmaları, şirket içi konuşmaları çok bildirim gelen bir konumdayım. Yani tring trung tring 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 aramalar bilmem neler filan derken bu hiç susmuyor. Bu hiç susmuyor. E, telefonda hiç susmuyor. Dolayısıyla bana altı yedi gün giden bir saati siz kapatırsanız eğer biraz, yani özelliklerini kapatırsanız, daha da düşürürseniz, e, sürekli açık ekranda falan da kapatırsanız size on on iki günleri belki bulur. Belki bulur. Deneyimlemedim, bilmiyorum. Yani on günü çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Düşünüyorum. Ama şöyle söyleyeyim size. Şimdi e, biraz önce size dedim ki hani çok kopmuyor. Çok böyle ilintili, e, birbirine bağ kopmayan bir yapı yapmışlar Huawei ile Apple'ın e, bağ anlamında, bağlantısı anlamında ama ya insan şöyle, şimdi ben MacBook Air kullanıyorum, işte Apple kullanıyorum. Saatte Apple olsa mı bazen diyorum. Ondan sonra kendi kendime bir bakıyorum, sayfayı açıyorum, bakıyorum. Benim alabileceğim, almak istediğim saat Ultra'nın dışında, Ultra yirmi yedi bin arkadaşlar. yirmi yedi bin liraya bir saate vermek Ya para varsa verilebilir. İhtiyaç varsa gene verilebilir. Ben bunu da anlıyorum. Yani ihtiyacım vardır, dalıyorumdur, çıkıyorumdur, eğitmenimdir. O kadar para kazanmıyorumdur ama ben o saati almak için e, çabalarım. En azından bir, bir çabam olur, onu alırım. Almak için uğraşırım ama yani öyle bir takıntınız yoksa, bu işlerde çalışmıyorsanız, sporcu da değilseniz, ben çok ultracı değilim. Yani sekiz e, benim gayet işimi görebilir. sekizin kırk beş milimliği e, bildiğim kadarıyla bu e, e-sim olmayan bir modeli olan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraydı o da. Yani on bin lira, yani öyle düşünün. on bin lira ya, on bin lira arkadaşım, bunu böyle ne güzel söylüyorsun demeyin. Vallahi artık on bin lira çok pahalı, doğru. Ülkemiz gerçekten çok pahalı, doğru, ama on bin liranın bizim şartlarda, yani Türkiye'nin şartlarında artık on bin liraya bir teknolojik cihaz almak, gene söylüyorum, bu şartlar altında çok da pahalı şeyler değil. Ya eskiden, eskiden gerçekten e, yani on bin liraya bir telefon almak neredeyse böyle B M W'nin en lüks arabalarına binmek gibiydi. Yani herkes alamazdı, hiç kimse alamazdı, çoğumuz alamazdık, ben de alamazdım. E, dolayısıyla diyorum ya, ben bunu beş bin lira, e, yani işte dört bin sekiz yüz liraya falan aldım. Bu da, bunu da gerçekten kredi kartına taksitle falan aldım yani. Neyse. Dolayısıyla e, bütçeniz varsa tabii ki Apple alabilirsiniz ama ben Apple niye almadım? Bir daha yeniliyorum. Batarya ömründen dolayı almadım. Ben normalde yuvarlak hatlı bir saati çok tercih etmeyebilirdim. Yani bu gerçekten, bu arada camı falan da kırılmayan bir cam ha, onu da söyleyeyim yani bayağı alırken e, satıcı e, arkadaş böyle çekiçle deneyerek böyle vurarak gözümün önünde e, vurmuştu. Bu saate değil tabii ki ama e, oradaki teşhir saatine vurmuştu. E, camının ben de böyle birkaç kez böyle tık böyle vurdum böyle, çünkü büyük yani kırk altı milimlik bir saat, böyle vuruyorsunuz, bir yerlere dokunduruyorsunuz. Ben hiçbir zarar aldığını, hiçbir çizi, çizik dahi olmadığını size söyleyebilirim. Herhangi bir koruma üzerinde yok. Onu söyleyeyim, onu belirteyim. Yani kordonlarını ilk başta bulamıyordum ama şimdi her ortamda, her şartta, her yerde bir kordona sahip olabilirsiniz. AliExpress'ten söyleyebilirsiniz, Amazon'dan söyleyebilirsiniz. Ee, ne bileyim, kendi sitesinde çok seçenekleri yok. üç tane renk var. Kırmızı, mavi, şey kırmızı, e, sarı ve e, siyah rengi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan alabilirsiniz ama onu, oraya hiç gerek yok. O zaten pahalıya satıyor. Yani siz yüz elli liraya, iki yüz liraya en güzel kordonları her yerden temin edebilirsiniz. Siz bunu zaten çok iyi biliyorsunuz. Ben sadece deneyimlerimi aktarıyorum. Zaten bu dediğim gibi çok yeni bir saat değil. Ama çok eski de bir saat değil. Burada bulabilirsem eğer çıkış şeyini bulabilir miyim bilmiyorum ama ee, Sanırım burada çok yazacağını düşünmüyorum. Düşünmüyorum. İki hafta, iki hafta pil ömrü yazmışlar. Ha, ben de aynı şeyi söyledim ama benimki yedi gün e, falan gidiyor. E, on dört gün gittiğini pil ömrü tipik kullanımdan bahsetmişler. E, ben de aynı şeyi söyledim. sekiz günde yoğun pil ömrü, ben onun yedi olduğunu söyledim. Kullanan biri olarak. iOS Android ile uyumlu. Evet doğru, uyumlu. Do-, çok doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Huawei Sağlık diye bir şey var. Ee, onu da indirdiğinizi ve oradan biraz kopukluklar yaşadığınızı söyledim. Uyku zamanınızı ve diğer ıvır zıvır şeylere bakmak istiyorsanız o da gerçekten e, size çok büyük destek sağlayacaktır. Onu da belirteyim ama kopuyorsunuz. Eğer bir Huawei cep telefonu kullanmıyorsanız, Huawei cep telefonu kullanıyorsanız da sanırım e, çok daha uyumlu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun hangi e, zaman çıktığını bulamadım. Ona bakıyorum aslına bakarsanız ama şöyle söyleyeyim. Huawei Watch Buds'da dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu sanırım yeni çıkan model herhalde. Ee, bu da dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Hatta bir, bir bakayım ya. Buds, Buds hangisiydi? Ha, saat ve kulaklık. Bu tamam tamam. Bu, bu benim böyle hiç sevmediğim, sevmeyeceğim bir kulaklık. Böyle bur-, bunun burasında kasasını açıyorsun. Görmüşsünüzdür. Belki izlemişsinizdir bile. Oradan iki tane kulaklık çıkıyor böyle kabak gibi, böyle açık. Benim çok sevdiğim bir hoşlantı, e, duyduğum bir durum değil ama onun da fiyatını hemen size söyleyeyim. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraymış. Nisan'ın sonuna geldiğimiz bir durumda. Yeni saati burada göremiyorum ama herhalde o gelmedi mi bilmiyorum falan filan. Şimdi ee, kablosuz şarj etme tabii ki özelliği var bunun. Deri kayışı var. AMOLED ekranı var. Falan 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 filan falan. Yani ben deneyimlerimden bahsetmek istedim arkadaşlar size. Huawei G T üç Pro'yu alabilirsiniz. Fiyatı beş bin lira. Fiyatı beş bin lira. Bu benim aldığım modeli beş bin lira. beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Daha doğrusu da dokuz yüz doksan dokuz lira önemli. Ama titanyum modelini almak istiyorsanız da yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Titanyumda dediğim gibi sadece kayışı değişiyor. Diğer tüm özellikler aynı ama kayışa iki bin lira verilir mi? Yani vermek isteyenler verir. Çünkü kayışın da bulunması da zor, o anlamda onu da söyleyeyim size. Şık bir kayış. E, net şıklıkta bir kayış. E, çok daha pahalı olmasaydı bu model ben de onu tercih ederdim diye söylüyorum. E, sizlere. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir başka video içeriğimle daha buluşmak üzere, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımı beğendiyseniz lütfen daha başka platformlarda da, daha başka içeriklerde de video paylaşmamı istiyorsanız, diliyorsanız ki ben böyle sesler alıyorum. Hala bir yorum yazmasanız da bana. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, aboneliğinizi bekliyorum. Bir başka iç, incelemede, bir başka video içeriğiyle, e, cap canlı içeriklerle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.